En son bir rol arkadaşınızla ilgili bir dedikodu çıktı. Gerçi yalanladınız ama e, nedir oradaki durum? Nereden çıktı bu dedikodular?
Ya şimdi burada bunları konuşmayı çok sevmiyorum ama ben bir şey yalanlamadım, bir şey de söylemedim. Ee, insanlara mikrofonu uzatanlar sizlersiniz aslında, ben değilim. Ee, ve bir şekilde aslında sizler değişik bilgiler alıyorsunuz. Biz sadece bir çift olarak kavga ettik. Ee, tartıştık her normal çift gibi. Instagram'dan takipten çıkarttı Hafsa beni. Sonra da hemen takipleştik, buzları erittik. Bir problemimiz yok. Asla da bir problemimiz e, umarım olmaz. Ee, hele ki böyle bir problemimiz hiç yok. Ee, lütfen böyle şeyleri direkt olarak bana sorarsanız veya Hafsa'ya sorarsanız daha iyi olur. Gereksiz insanlara mikrofon uzatmaya gerek yok.
Kısa ayrılık peki ilişkiye zarar verdi mi?
Nasıl bir gönül?
Yok canım, hiç öyle bir ya öyle bir ayrılık durumumuz da yok. Sadece tartıştık biz, bu kadar.
Gereksiz insanlar derken en son rol arkadaşınıza mikrofon uzatmıştık ama yani gereksiz olarak onu mu niteliyorsunuz?
Hı hı. Kimseyi bir şeyle nitelendirmiyorum. Gereksiz bir şekilde kimseye mikrofon uzatmayalım diyorum.